Bazen gerçeğin peşine düşmek canını acıtır. Tam olarak şu anda bunu yaşıyordum.
Boş hayal kurmam diyorsun yani. Hı? Bütün gün boşluğun ortasındayız zaten. Hayal kurmayacaksam ne anlamı var ki? Gölün kenarındayız diye betimledim ya. Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Adamı bulabildin mi peki? Elimden kaçtı. Yakalasaydın ne olacaktı? Bilmiyorum. Kovalamam gerekiyormuş gibiydi. Neden kovaladın adamı peki? Gerçeği öğrenmek için. Gerçek mi? Gerçek ne ki? Bilmiyorum. Ama çok hızlıydı.